Herkese merhaba arkadaşlar. Biz bugün neredeyiz? Çok güzel bir vlog hazırlıyoruz ve nereye geldik? Şöyle göstereyim mi?
Buz sporları salonuna geldik.
Buz sporları salonuna geldik. Aslında geçen hafta gelecektik ama hastalıklardan dolayı bu haftaya kaydı. O kadar heyecanlıyız ki ben çünkü ilk defa yapacağım. Umarım çok fazla düşmem diye düşünüyorum. Masal deneyimli, Öykü o da ilk defa yapacak.
<laughs>
Biz ikimizi yerlerden toplarlar artık.
Evet. <laughs> Evet.
Hadi gidelim mi? Evet kızlar, patenlerimizi aldık. Hepimizinkinin rengi mavi. Şimdi giyiyoruz. Bakalım nasıl durabileceğiz mi? Ben burada bile üstünde durabileceğimden şüpheliyim. <laughs> Öykü biz seninle yandık. Ne yapacağız?
Aa.
Masal kendine inanıyor, güveniyor.
Ben güvenmiyorum.
Çok heyecanlı. Niye?
Ne yapayım? Hiç yapmadım.
Masal, ne yapıyorsun? Bekleseydim biraz. Evet, Masal gidiyor. <laughs> Masal gitti. Evet, yıllardır kayıyormuş gibi gördüğünüz gibi ben burada kaldım. Biz buradan hiç gitmiyormuş. Allah vallahi ben burada kaldım. Vallahi ben burada kaldım.
Biz kırıyormuşuz.
Nasıl?
Aslında videolarına alıştım da ondan.
<laughs>
Ben buraya yapışacağım diye çok korkuyorum. Bütün buz burada duracağım herhalde.
Oynat oynat ayakları oynat.
Zaten oynuyor, duramıyorum ki. Kırar gibi yapacağız. Masal.
Gel siz kayalım.
Beni niye bırakıyorsun Masal burada?
Üşüdün mü?
Birazcık sadece bu tarafım üşüdü, başka hiçbir yerim üşümedi. Böyle.
Hazır mıyız?
Masal annene bak kızım, annene.
Bakıyorum ben de.
Böyle dedi, tutuna tutuna git dedi. Öykü orada kalır bak. Bütün buz pateni boyunca orada kalır Öykü.
<laughs> Sen kendine bak.
Ben gidiyorum işte.
Yengeç gibi.
Şurada boşluk var. Şimdi nasıl çıkacağım ben buradan? Ha?
Çıkacak mısın?
Hayır çıkmayacağım. Ben dedi ki hocam dolan dedi. Şöyle bütün buz pateni şeyini böyle.
Göstereyim ben bir nereye dolanacağını.
Hocam biz hiç kaymayacağız mı? Azıcık öğreteydi. Ha?
Sürüyorum ama çok üşüyorum sürerken. Annem ve Öykü orada kaldı. İnşallah onlar da gelebilecekler. Ama bir türlü gelemediler. Hadi şimdi annemin yanına gidelim. Öykünün durumu iyi gibi şu an. Anne?
Efendim?
Ay çocuğum ben burada kaldım kız.
Gelebilecek misin? <laughs> Ver elini.
Ben hiç kımıldayamıyorum. Ay beni çekme. Beni götürme.
<laughs> Ben devam edeyim.
Öyküde sıfır hareket. <laughs>
Bu hızla sabaha şurada oluruz.
Bence de oluruz ya. Ya yazıklar olsun ya. Küçükken 3,5 yaşına geliyormuş buraya çocuklar. Şu çocuklara bakın. Bakın şu çocuklara. Benim utancım bu. Ben kaç yaşındayım? 37. Çocuklar 3,5. Ay bak hareketlere bak hareketlere.
Biz geldik.
Ayakta durabiliyorum en azından. Hala düşünüyorum. E ben? Ha, orayı tut. Tut, tut.
Gördün mü?
Evet gördüm. Çok güzel gördüm. Ben hala aynı yerimde duruyorum. Bakın Öykü ilerledi. Öykü ilerledi.
Hadi bir. Şurada düşeceğim. Kesin şurada düşeceğim.
Anne bak.
Allah Allah.
Ay herkes düşüyordu. Ben olamam. Ben 37 yaşındayım.
Dedikodu var kız, ben de geldim. Anne lütfen anne.
Kemiklerim kaynamaz benim.
Anne beni seviyorsun.
Vallahi kemiklerim.
Ya pardon, siz buraya tutunmaya mı geldiniz, kaymaya mı? Bak şöyle.
Ben kaymaya geldim.
Ha sen kayıyorsun. Gitti. Leyla onu bunu bırak da bak şu çocuk 3 yaşında kayabiliyor.
Ben 30. Beni 3 yaşında patene götürdüler de gitmedim ben.
Anne şu çocuk, baba o çocuk 3 yaşında değil.
Ha.
O 3. ya da 4.
Hasan şöyle bir 360 yap.
sınıfa gidiyor.
Hayır.
Sen niye kaymıyorsun?
Ay bunu getirdik.
Ne bileyim.
Bu 37'de de kayamayacak.
Leyla abla yardım geldi.
Geldim.
Yardım geldi.
Aa,
Ben kayabilirsin.
yay! Evet, aferin.
Bunun yetişkin boyu varsa.
Hayır bir tane de bana verselerdi bari ya. Vallahi billahi ya.
Adım atacağız. Küçük küçük adımlar. Ayaklarım da şöyle penguen gibi olursa böyle daha dengeli olur.
Bak annen gibi yürü.
Yavaş yavaş.
Annen gibi.
He annem gibi.
Evet.
Ye gidiyorum. Anne çok büyük bir başarı.
Aferin. <laughs> Ben burada kaldım. Yemin ediyorum. Alıştım biraz ama. Şimdi tek elle yürüyebilirim.
Allah gidiyorum.
Evet, görüyorsunuz.
Ama geliyorum. Geliyoruz geliyoruz.
Harika. Devam edelim mi karşıya kadar?
Evet.
At buna.
Ben atayım mı? Ben kalkarım.
Masal kız. Anneni götür çocuğum. Kalk.
Şimdi burada kaldım. Kim götürecek seni karşıya?
Sen götür beni.
Güveniyor musun ki bana?
Sana güveniyorum da kendime güvenmiyorum.
Ya bana güvenme. Oradayken pek güvenmiyordun.
Kendime güvenmiyorum, seni de düşürürüm diye.
Kendine güvenmiyorsan kurtarmıyorum seni.
Hadi beni de götür kız, çok korkuyorum.
İyi tamam hadi.
Dur bekle kız.
Ver elini. El ver.
Çok korkuyorum.
El ver.
Tamam dur.
Hadi.
Dur Öykü'ye bakın. Öykü'ye bakın. Müthiş. Aferin Öykü. Öykü bile terk etti beni, kaymalara gitti. Ben hala yerimde duruyorum. Öykü. Nasıldı Öykü?
Ay düşüyorum. Vallahi güzeldi.
Nasıldı?
Ama saçımı toplamam lazım.
Güzeldi. Ben niye burada kaldım Öykü? <laughs> Azıcık ben de gideyim şurada.
Biz Aslı hocamla sizi tutalım elinizden. Gidelim beraber.
Ne yapayım?
Allah bismillah.
Nasıl yani? Topuklarınızı yük vermeyin. Dizlerinizi bükebilirsiniz.
Hiç merak etmeyin, öyle kötü düşme olmaz yani.
Düşerse de çok endişe etmeyin, eğlenceli olabilir.
<laughs> Bırakalım mı?
<laughs> Son sayıyorum.
Ben de düşerim. Benim öyle bir kuralım var.
3 deyince bırakıyoruz.
<laughs> Sırtınıza çok yük vermeyin.
Şey böyle yok edebilir misin? <laughs> Hocaları.
Tabii tabii, yeşil giyseler olabilirdi.
Gördün mü? Süperim ya.
Göremedim geldiğini ama şuradaydık. Hocam sağ olsun. <laughs>
Ne biliyorsun? Bak ben seni tutuyorum.
Vallahi Öykü kendi gider bir dahakine.
Bravo.
Bravo Öykü.
Harika.
Bravo. Cesaretin geldi ha.
Bu sefer daha az dokunacağım, tamam mı? Arkanda geleceğim ama düşersen yakalayacağım seni, hiç merak etme. Aç kolları.
Hocam düşerse çok öyle uğraşmayın yakalamaya.
Hadi bakalım.
Kameraman hep şeye oynuyor. Videolara.
<laughs>
Böyle merak etme.
Ay kolum ağrıdı.
Kolların dengeni sağlıyor ama indirebilirsin rahat hissetmiyorsan.
Öykü. Aferin sana. Bak çok güzel öğrendin. Hadi.
Yapayım.
Önden basınca kadar
Hadi yap. Yap.
şöyle eğilmeni rica ediyorum.
Evet.
Şöyle tutabilirsin istersen.
Dön.
Ben şöyle yapayım bunu. Tutayım
Geliyorum.
Gel.
Bu şekilde gidebilirsen.
2, 1.
Evet.
Aferin.
Hadi bakalım.
Aferin sana. Yok gerçekten gidemiyorum.
Fark etmedim.
Kız ben nasıl
Şuraya.
Ben buradan kalkamam ki.
Allah'ım ya. Anne bak düşünce nasıl kalkıyorum gösteriyorum sana anne. Bak düştüm. Aa! Normal yerden ayağa kalkar gibi.
Evet. Gördüğünüz gibi beceremedik. Ben yine burada kaldım. Öğreneceğim ya. Ben artistik kulübe yazılacağım. Göreceksiniz siz. Bir iki hafta sonra beni göreceksiniz. Gidiyorum şimdi. Kendi başıma gidiyorum. Hazır mısın?
Ben hazırım da sen?
Ay bak çocuk da düşüyor. Normal. <laughs> Normal olmayan onun 3,5 yaşında olması.
Bunlar normal.
Kız beni de alın.
<laughs>
Ortada dursam yeter ha. Bir fotoğraf çekineydim. Aa Öykü'yü alkışlıyorlar. Aa Öykü'ye bak tek başına geliyor. Aferin Öykü.
Moral alkışı istiyorum.
Buraya kadar geldim.
Ben alkışlayayım burada. Bırakıyorum sizi.
Alkışlayın.
Hadi kendin alkış şimdi. Babam kamerayı açmış, benim düşmemi bekliyor. No, no, düşmeyeceğim.
Sandınız ki düşecek.
Düşmedi ama bir kere yakaladım.
Misla.
O görüntüyü vermeyeceğiz size.
Evet bir kere düşüyor.
<laughs> Yürümeye geldin değil mi?
<laughs> Evet. Önce yürüyeceksin.
Sonra koşacaksın.
Sonra öğreneceğiz biz bunu.
Sonra. Hatta ilk gelen biz çitleri boyattırıyoruz önce. Ondan sonra.
Aa.
<laughs>
<laughs>
Tutmam ki.
Buradayım, merak etme.
<laughs>
Ya!
Görelim. Malzeme çıkacak kesin, aç kamerayı aç.
Masal kız gel yanımda.
Masal gelme Masal. Evet bekliyoruz. Ayrılacağım.
Ya ne fena ya.
Hadi ayrıl artık oradan.
Hayır korkuyorum. Masal, Zehra, Masal.
Çocuklar ortada bırakın, tamam mı?
Çocuklar, anne, ay kız.
Biraz daha, biraz daha. 3'e kadar sayacağım. 3, 2, 1 bırakın.
Ay vallahi bırakmayın. Allah aşkına bırakmayın. Ay kız bırakmayın kız.
Bırakın. İşte öyle. <laughs>
Nasıl takacağım ki ben onu? Dokunma bana. Dokunma. Şu patatesi. Kız kız. Kız gitme kız. Dur kız çok korkuyorum. Kız dur. Kız tamam boş ver. Açık kalsın. Allah Zehra gitme Zehra. <laughs> Zehra gitme. Boş ver, açık kalsın Allah aşkına açık. Yapma kız. Şu an hiç kımıldayamıyorum.
Evet. Gel yardım edeyim gel.
Vallahi hiç kımıldayamıyorum şu an. Gerçekten bak bir hareket etsem yapışacağım. Öykü'yü alkışlıyorum. Öykü sakın tutma.
Leyla abla gördün değil mi? Daha 7 yaşında falan yani.
Benimle mi hocam? Hocam çok umut ediyor benden. Helal olsun sana. Ben hala yerimdeyim. Aferin sana. Ya bak. Gidiyoruz işte Volkan'cığım. Gidiyoruz, biz bu işleri biliyoruz yani. Senin gibi ayakkabıyla dolaşmıyoruz burada. Oo, Öykü. Aferin sana. Evet, bir buz sporlarının da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gerçekten enfes kaydığımı düşünüyorum. <laughs> Hiç kaymayarak. <laughs> Masal zaten biliyordu, biliyorsunuz. Daha tecrübeli, girer girmez kaydı. Öykü inanılmaz bir yol kat etti. Bence çok iyiydi ilk derse göre. Nasıldı Öykü?
İyiydi.
Bir daha gelecek misin?
Evet.
Biz 2-3'te artist diye geçeriz diye düşünüyorum.
<laughs>
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.